CES 2024'te Acer'ın 3D monitörlerine bakıyoruz. Ben buna eleştirel bir yaklaşım yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü 3D konusu bence hiçbir zaman istenilen başarıyı yakalayamadı, istenilen popülariteye ulaşamadı. Acer'ın buradaki çözümü iyi çalışıyor gerçekten. Çünkü gözünüzü takip ediyor ve gözünüze göre 3D görüntü veriyor. Hatta şöyle söyleyeyim, kulağınıza göre 3D ses ayarlıyor. Sistemde her şey düşünülmüş. Fakat 3D'nin kendisi biraz göz yorucu bir teknoloji ve aynı zamanda oyuncular artık inanın bu çerçeveleri, siyah çerçeveleri istemiyorlar. Acer'ın da geniş monitörleri var. Fakat söz konusu 3D olunca 3 tane monitörü yan yana koyup arada bir de çerçeve olmasını bence kimse istemiyor. Siz istiyor musunuz? Lütfen yorumlarda belirtin ama bence hem 3D teknolojisi tutmadı hem de 3 tane monitörü yan yana koymak sadece iyi bir 3D deneyim elde etmek için biraz fazla yol kat etmek gibime geliyor açıkçası. Yok ben illa 3D görüntü istiyorum fakat çerçeve istemiyorum diyorsanız sıkıntı değil. Monitörü tek başına da kullanabilirsiniz ve tek başına da gayet güzel bir 3D deneyimi elde edebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi 3D içerikler konusunda uyum sorunu yaşayabilirsiniz. Zira bütün içerikleri 3D yapmak her zaman mümkün olmayabiliyor. Örneğin Netflix içeriklerini 3D yapamıyorsunuz, Disney Plus içeriklerini ya da HDCP koruması olan hiçbir içeriğe müdahale edilemediğinden dolayı onları 3D'ye çeviremiyorsunuz. Yani içerik konusunda bazı sıkıntılara, bazı duvarlara tosluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da özellikle 3D konusunda eklemekte fayda var. Abi ben kısıtlamaları biliyorum, anlıyorum. Fakat ben illa 3D istiyorum ama monitörde de istemiyorum. Taşınabilir de laptopumda 3D olsun diyorsanız tamam, okey, kabul ediyorum. İstiyorsunuz 3D. O zaman Acer yapmış arkadaşlar. Burada yine Special Labs ile birlikte geliştirdiği Aspire 3D 15 Special Labs Edition laptop var. Bu laptopun ekranı da yine gözlerinizi izliyor ve gözünüze uygun bir şekilde 3D görüntü veriyor. Eğer 3D'ne banmak istiyorsanız Acer'ın laptopu burada. Ekrandaki demodan da biraz bahsedeyim. Standart bir tane fotoğrafı 3D yapabiliyor sistem. Yani fotoğrafları seçip istediğiniz gibi 3D'ye çevirebiliyorsunuz. Şu an tabii siz 3 boyutlu göremiyorsunuz ama ben gerçekten muhteşem bir 3D deneyimi elde ettiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Yani sistem çok iyi çalışıyor. Bu konuda en ufak bir şüpheniz olmasın. İnanılmaz bir deneyim sunuyor. Fakat dediğim gibi 3D'nin gerçekten hayranı olmanız, 3D için yanıp tutuşmanız gerekiyor.